Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LOL Hairvibes açıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. İsterseniz içini inceleyelim.
Bu yeni seri mi? Yeni çıkan mı?
Evet, çok heyecanlıyım şu an.
Bize biraz bahset bundan.
Burada ilk olarak mesaj kartı çıkıyor, biberon çıkıyor, saç bonesi çıkıyor. Sonra şöyle saç dipleri çıkıyor.
İşte bu serinin farkı bu üç çeşit saç mı çıkıyor? Sen onu anlat sadece.
Evet, gerçek saçlar da çıkıyor 3 tane. Tarak çıkıyor Hair Göster'deki gibi. Aksesuar, kıyafet ve ayakkabı. Arkadaşlar ama bize pembe top çıktı çünkü şuradan görüyorum.
Bence hemen açalım Nil.
Bence de.
Kaç gündür onu açmayı bekliyorsun?
3 günlük.
<laughs>
Tam açamıyorum.
Ne oldu?
Tam açmamak demiştim size pembe top diye çünkü gözüküyordu. Tabii de su kahve çıkamayacak. Mesaj kartı olarak İngilizce olduğu için <laughs> okuyamadığım bir mesaj kartı çıkıyor.
Bakalım.
Bak alt şey ters yazıyor.
Ne oluyor bu mesaj kartları? Ben pek anlayamıyorum.
Sticker.
Yapıştırıyorsun. Bir anlama geliyor mu peki bunlar?
Evet. Bak şurada yazıyor. Şurada. Şöyle.
Ha, çıkan bebeğin adı mı? Ha, shopping spree.
Hayır. Ne demek ki?
Alışveriş bir şey.
Aa, buradan açılıyormuş. Çok değişik. Alttan açayım ben. Ben neden yırtarak açtım ya? Şu anda çok üzgünüm yırtarak açtığım için. Fermuardan açma sesi dinleyemedik.
Olsun. Çok heyecanlıyım Nil. Lütfen çabuk ol.
Bugün saçımı at kuyruğu yaptım arkadaşlar.
<laughs> Sen çok güzelsin zaten hep.
Ama yine de taç taktım. Her videoda farklı bir taç takıyorum. Ama bayağı video geldiğinde aynı taçları takmaya başlayabilirim.
Ben yeni taç alırım sana. Her video için bir taç.
Uf, elimi kanattım ya fermuarı açmaya çalışıyorum. Wow! Burada iki tane gerçek saç çıktı. Bunlar gerçek saçlar. Ben Gül ablalardan izlemiştim. Bu da şeyimiz.
Çöplere at yere. At at at. Otur istersen.
Listeye bakalım.
Wow, bunlardan biri mi çıkacak Nil? Göster arka tarafını, arka tarafını göster bize.
Evet.
Ay arkadaşlar getir.
Gül ablalar işi çıkmıştı.
Ben hangisinin çıkmasını istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben bunu istiyorum.
Ya sanırım şunu da çok beğendim.
Dur bir totem yap. Ben de dur hangisi saçı göründü.
Nil hayır.
<laughs> Kopya çekmek istiyorum.
İpucu verme, ipucu verme. Otur ablacığım.
O bayağı poşet çıktı.
Hadi sırayla şimdi açalım bunları. Bence aksesuarlardan başlayalım. En son saçı görelim.
Bu ne? Bilmiyorum. Oh. Listeye bakmayacağım, listeye bakmayacağım.
Evet, bakmayalım. Ya da bana ver listeyi, ben bakayım çaktırmadan. <laughs>
Şöyle bir aksesuar çıktı. Dur bir dakika, erkeğin mi? Erkek yok da erkeğe benzeyeyim mi acaba?
Ama Nil oturursan çünkü kamera almıyor öyle.
Tamam. Şöyle şimdi tarak. Bakar mısın? Tarak çok güzel.
Evet.
Açmışım.
Arkadaşlar ben çaktırmadan bakıyorum kime ait diye, bulamıyorum.
Pelerin. Bir dakika, kimin olabilir?
Pelerin.
Ben listede hiç böyle bir bebek görmedim.
Nil öyle birisi yok burada.
Gerçek.
Bir dakika, sen açmaya devam et. Belki ekstra aksesuar çıkıyor ya, onlardandır.
Ayakkabı. Çok güzel çizme.
Aa.
İlk defa bana çizme çıkıyor gerçekten. Mesela
Çöpleri yere at ablacığım bir yandan da.
aa, saçı çık.
Aa, sanırım ben neyin çıktığını buldum.
Aa,
Ne oldu?
çok kötü biri çıktı.
Hayır, ben buldum neyin çıktığını.
Biliyorum, ben de buldum.
Arkadaşlar galiba şu çıktı. Şu.
Ben hiç sevmiyorum onu. Gerçekten o çok kötü. Bu saç tipi. Bebeğimizin saç tipi çıktı. Buradan da ikinci saç tipi çıkıyor. Bonesi. Bonesi çıktı. <laughs>
Çöplerimizi de yok edelim. Kalabalık yapmasın.
Biu. Biu.
Evet.
Bunu açmadık. Buradan ne çıkıyor? Buradan altı. Ama Maya çıktı.
Evet, o kıyafeti zaten pelerinin içine onu giyiyor. Hangi bebek olduğunu görmek ister misin?
Ben biliyorum ki. Gördüm. Şu kız.
Evet. Glow, Glow Girl.
Gör. Şimdi
Bence açınca çok güzel çıkacak. Geçen de şeyde çok sevinmemiştin. Sarışın verdi ya. Ama sonra çok güzel oldu.
Hı. Biz Sinem ablamla bunu beğenmiştik. Ay, beğenmemiştik. Biberon da çok güzel. Benim en sevdiğim biberon şekillerinden.
Şeffaf.
İlk saçları açayım. Gerçek saç.
Çöpleri alalım mı?
<gasps>
Ne oldu?
Vay, ele, ele, ele çok güzel.
Oo. Şu renge bakın, fosforlu neon.
İstediğim bebek çıkmadı.
Olsun.
İkinci saçımızı da saçımızı da açıyorum. Wow, harika.
İkincisi de listede gözüken saçı şöyle.
Biz bunları nasıl takacağız peki bebeğe?
Ben biliyorum bebeğim.
Biliyor musun sen nasıl yapacağını?
Esmermiş bak. Küçük mayosu şurada.
Mayo değil o.
Mayo, bikini.
Bikini mi?
<laughs>
<laughs> Yeni bebeğini beğendin mi peki?
Çok güzel.
Ha, şu renklere bakın. Bu saçın üst kısmı herhalde. Ama bakın burada pembe görünüyor. Burada asıl rengine bakın.
Kırmızı çok güzel.
Aynen.
Kırmızı da değil. Ben neden getiremiyorum? Ha, tamam. Renk değiştirme özelliği varmış. Hepsi renk değiştiriyor. Hepsi mi renk değiştiriyormuş? Aynen. Arkadaşlar Gül ablalarınki çok güzel renk değiştiriyor. Kıyafetlerini giydirecektik değil mi ilk? Çizmelerini giydireyim. Mete abi hepte de çizme çıkmıştı. Ama o topukluydu. Bu sefer topuklu çıkmadı çizme. Ben pelerini ters mi taktım, düz mü? Şöyle mi oluyor bu?
Ben karışmıyorum Nil. Pelerin sırta takılır Nil.
<laughs> Önlük gibi.
<laughs> Evet.
Dur bir dakika, iliklemeye çalışıyorum. İliklemeyeyim, böyle de oldu. Şimdi şu saçı demek istiyorum.
Ha, sıra saçlarda mı? Aa, yapışkanlı değil mi onlar? Doğru anladım.
Evet.
Yapışkanla yapıştırıyorsun saçları, saç eklentileri var.
Yapışkan şuraya yapışkan. Ha bak şurasında yapışkan şey var.
Hı hı.
Ben de bu saçlar nasıl yapışıyor acaba diyorum.
Ama sen sanki yanlış yapıyorsun. Yo, doğru.
Hayır böyle.
Aa, bakayım. Aa, getir bana bir. Şimdi bu birinci şeyimiz.
Arkadaşlar birinci saç şeklimiz böyleydi. Şimdi ikinci saçımızı deniyoruz. Çıkartayım şunları.
Cırt cırtlı sanırım.
Evet. Çıt çıt çıkıyordu hatta. Şu öne takılacak galiba değil mi?
Evet.
Arkasına şunu da şöyle takılabiliriz aslında.
Ama öbür düz olanı takalım. Bu sefer değişik olsun.
Ama bunun şeyi böyleymiş.
Ay çok güzel.
Bir dakika şunu takamadım. Tamam. Neden yapamadım? Olmadı.
Yardım istiyor musun?
İstiyorum.
Ben aynı anda hem çekip hem nasıl bunu yapacağım tabii bilmiyorum.
Diğerini mi taksak acaba?
Wow. Saça bakın arkadaşlar.
Takamadık ama.
Bebeğimiz böyle. Pelerini var, bir kemeri var, çizmeleri, saçları.
Dur. Şunları denemedik.
Onlar ne?
Bak mesela şunu taktık, üzerine boneyi takabiliyoruz. Mesela atıyorum şunu taktık, üzerine boneyi takıyoruz.
Bone mi takacağız?
Bonesi.
Denemek mi istiyorsun boneyi de?
Evet.
İyi, deneyelim hadi.
Ama bununla deneyemeyiz.
Tamam, onu çıkaralım onları.
Şimdi ben şunu takayım, bunu da denememiştim. Ha yok, bu eski saçıydı zaten, bunu denemedik. Aklım nerede <laughs> acaba? Alt üst mü bu? Hani alt üst bunlar. Şöyle takılıyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar o kadar güzel bebek var. Çıkı çıkı bu mu çıktı ya?
Ya niye ya? Bence çok güzel. Şans bu sonuçta yani. Herhangi birisi çıkabilirdi. Şunun çıkmadığına dua et. Tipe bak. <laughs>
Zaten altın toptan çıkıyor.
Bu çok kötü. Ya da şuna bakın arkadaşlar. Şu ikisi de kötü.
Ha.
Şu ikisi çok güzel. Aşırı güzeller. Glam Club'danmış. Ben bunu beğendim ama.
Ben bunu erkek sanmıştım. Erkek değilmiş bu.
<laughs> Bize de Athletic Club'dan Glow Girl çıktı.
Gül ablalar erkek demişti. Bunların ikisi de çok kötü.
Ben beğendim.
Arkadaşlar boneyi takınca da böyle oluyor.
Aa, bakayım.
Dur, boneyi çıkarınca bir de boneyle böyle oluyor.
Çıkarma Nil, bir göremedik ama. Getir. Bu da boneyleymiş. Çok güzel, çok sevimli görünüyor.
<laughs>
Evet. Pelerinimiz çıktı. Evet arkadaşlar, biraz zorlandık bu videoda. Çünkü bebeği kurmak, saçlarını takmak falan zordu. Bir de direkt açıp çekiyoruz ya hazırlıksız. O yüzden böyle oldu. Evet, bebeğimiz bu. Adı Glow Girl. Ve çok güzel. Evet Nil.
Bence de çok güzel. Şu asma kulbunu da takayım ben ve sonra videomuzu bitirelim. Açıp asma kulbu.
Hair Vibes serisi mi bu?
Hashtag Hairvibes. Şöyle de asma kulbumuz var.
Evet, al bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olun ve özellikle yorum yazın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal Nil.